Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Minecraft oynayacağız hep beraber. Akşam oldu. Eve gidemedim. Buradan devam edeceğim. Bu evet ilk sesli videom. Vlog'dan sonraki ilk sesli videom. Bundan sonra videoları böyle sesli yapmaya çalışacağım. Arabamız var bu arada. Gitsek mi lan? Şeyler falan dolanıyor ortada, şüpheleniyorum. Elimizde çok değerli şey var. Kaybetmekten korkuyorum açıkçası. Ve gidelim neyse. Evi gördüm lan. O bizim ev mi? Ha yok lan, lavın şeyiymiş. Bu oyunda çok büyük bir saçmalık keş- keşfettim. Lalosu karışıyor. Hiçbir şey olmuyor. Öyle devam ediyor yani, böyle bir saçmalık var bu oyunda. Aha, iskelet adam, bak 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 bak, korktuğum başıma geldi. Korktuğum başıma geldi. Keşke çıkmasaydım. Ön şunu, yen şunu, yen yen. Aha zombi de geldi. Ne yapacağız lan? Su, suda dolduruyor bunlar. Abi elimdekileri kaybedemem. Gir suya. E, hepsini al buraya. Hadi lan belki kalırlar. Abi ya. Ya yapma ya var ya. Of ya. Geceymiş lan, yat uyu ya. Abi olabilir mi böyle bir şey ya? Saçmalık yemin ediyorum ya. Of of of. O kadar değerli şey. Ulan akşama kadar şey aradım. Koyun. Buldum. Aldım yünlerini. İp yaparım. Yay yapacağım diye. Lan. Niye yanmıyor oğlum bu? Oğlum bu ne lan? Ha tamam, yanıyor da şu anda. Orada. X P'lerimi alalım. Bu da ona haber olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ev için gerçekten uğraştım. Bu videoyu koyacağım. Önceki videoları koymayacağım. Yani evin yapım videolarını koymuştum daha önce. Ve bitimini koymayacağım. Bu videoyu koyacağım direkt. Arkadaşlar bu videonun anısına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Onu da buradan belirteyim. Diğer evimize geçelim. Bir, bir şeyler yapmamız lazım. Bakalım. Lan! Ev örümcek. Abi bu ne ya? Evime sürekli bir şeyler giriyor. Dur bakayım ne var burada. Stone Sword al. Gel. Gel gel gel, ağzını edeyim senin, gel. Gel buraya. Buraya gel. Örümcek sen buraya. Aha ya da ya. Ya da otur aşağı. Aa ip geldi. İp geldi. Evet yay. Yay yay yay. Üçünü de alalım.
Arabalarımız var zaten. Neden yapılıyordu ya? Dur, crafting table. Dur şöyle bir şeydi ha. Üç tane de çubuk mu koyuyorduk oraya? Dur. Çubuk muydu lan? Öf, tahta var mı? Dur bakayım. Hop. Ne saçma ya. Tahta da yok. Burada bir chest var mı? Bir chest yapmam lazım oraya da. Dur şunun içine bir mouse. Mouse sıkıntılanıyor bazen arkadaşlar. Lütfen affedin bunu. Ağaç kesmemiz lazım. Çabuk çabuk çabuk. Kes, kır kır kır. Heh. Bir tane bile yeter. Olsun, biz yine de birkaç tane yapalım mı? Evet. Kır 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 kır. Kır bunu da. Al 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 al. Hiç riske girmeyeceğim. Direkt kırayım, direkt eve kaçacağım. Yayımı yapacağım. Okum var zaten arkadaşlar. İskelet adamlar yanınca kalanları topluyoruz. Bayağı bir oldu. Ok da yapmayı biliyorum. Yakın e, malzeme toplayıp onu da yapabilirim. O da deneyecek, deneyeceğiz yani. Evet, şunu crafting table'a bir gelelim. Koy, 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 beşini de koy. Hepsini al, yirmi tane çıktı, iyi. Çubuk, çubuk nasıl yapıyorduk lan ha? Böyle mi, dur. sekiz tane. dokuz, dokuz, on on olsun. Gelen bir tek stickleri var. Abi ya, iyice saçmaladık ha. Al, al, ha. İpleri koyalım böyle. Olmadı. Diğer türlü müydü lan? Böyle, böyle, böyle. Ha böyle miydi? Yok lan, böyle miydi? Abi nasıldı bu? Lan? Malzemeler bunlar değil miydi? Ha, böyle. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Aramızı alalım. Atmayacağım. Attım lan. Attım gitti. Aha. Atılanları alabiliyor musun? Aa, attığını alabiliyor musun? Bu süper. Abi süpermiş, süpermiş ya. Ben sürekli böyle yaparım lan o zaman. Harika. Harika. Hadi bakalım iskelet adamlar. Şimdi kim kimi yeniyor? Neyse, daha baştan riske atmayalım. Pencereymiş abi, yan oraya açık sandım da. Evi Ya, dirtten değil artık, daha başka bir şey yapacağım yapacağım da. Bir şey mi yapsak ya? Ee, köpek mi evcilleştirsek? Yapalım mı peşimize? Gelir takılır oynar peşimize. Neyse gel şu ana gidip hayvan öldürelim. Onlarla bir meşgul olalım. Ya bana biri söylemişti. Bundan bir, birisi şey korkuyordu ya. Neydi o? F yapalım. Tekrar yerine gitsin de. Demişti bana. Bal kabağı bul. Bal kabağını kafana geçir. Bir şey korkacak senden demişti de. Neydi? Onu araştırıyorum. Çıkmıyor da. Ee, saha yaptım arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Şunları yani alt ne işime yarayacaksa. Saha var. Oyunda kendime bir saha yaptım. Daha önceki videolarımda da göstermişimdir ama yine de göstereyim, sonra videoyu bitirelim. Bakalım. Ha, orada. Gördüğünüz sahayı yaptık. Buyurun. Yani ne kadar güzel olmasa da gerçekten uğraştım. Evet, böyle. Burada da video son buluyor arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. İyi günler.